Sürecin normalleşmesi, bayram sonrası olası olumsuzluktan olmadığını görmekle birlikte bu alandaki kısıtlamamızı şimdi kaldırıyoruz ve bu cumartesi itibaren de hayvan pazarımızı açıyoruz. Tabi burada e, bazı kuralları da e, gözden kaçırmamamız, o kurallara uymamız gerekmekte. Gördük ki saha tertemiz olmuş, dezenfekte edilmiş, giriş çıkışlar kontrol altında ve e, bu gelen tüm misafirlerimiz ateşleri de ölçülerek herkesten maske takmasıyla birlikte inşallah bir olumsuzluğa meydan vermeden Şarkışla Hayvan Pazarımız işlevini en güzel şekilde görecek. Tüccarlarımız, bu bölge halkı, esnafı yoğun bir şekilde buranın açılışını beklemektedirler. Biz de bu minvalde hem eksiğimiz var mı hem bir değerlendirme yapalım ve bunları yaptık ve bu cumartesi itibaren de hayvan pazarının açılışına hep birlikte karar verdik. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ama dikkatli olacağız. Tedbirleri asla gevşemeyeceğiz. İkazlara kulak vereceğiz ve bu süre güzel getirdiğimiz süreci inşallah hep birlikte nihayetlendireceğiz.